Önündeki masaya direkt atıyorsun, tamam mı?
En sağdan.
Üstten geçirmeyeceksin.
En sağdan bak.
Gerekirse öne düşüreceksin. Sert atacaksın.
Sen sakın oradan ortalarını bak gör diye bağırma ki onlar da anlamasın. Ben direkt artık ikisinin, her ikisinin ortasına atıyorum.
İki, tamam, ortalarını gördüğü hiç bağırmadım ben sana. Ee, diğerinde sert, düz hizalı, tamam mı?
Aha.
Sert at, direkt at.
Önde de aşağıda bırakma ama ya, ön masada aşağıda bırakma, masaya çarptığın olmasın.
Yani
İlla oluyor, dikkat et.
Bak bu güzel bir sayı. Hadi bakalım.
evet, hadi bakalım.
Haydi o gel.
Aynı şeyler değil mi?
Düelloda üç üçlük eşitlik var. İlk turda bu sayıyı alan hem öne geçecek hem de turu geçebilmek adına en kritik sayıyı almış olacak.
Ogeday.
Hadi bakalım, son bir sayı ihtiyaç.
Sen sağlıklı düşünemiyorsun şu anda, o yüzden beni iyi dinle. Masanın önüne düşürmeye çalışıyorsun. Direkt atıyorsun. Aynısını yap.
Aha.
Sert sert. Önden çıkmasın.
Tamam.
Arkaya giderse, öne iki tane düşerse iki ile devam et.
Tamam.
Sana söyleyeceğim, riski kendin al. Diğerinde de alttan sert ve isabet, istikrarlı bir şekilde, tamam mı?
Tamam.
Sert ve istikrarlı.
Sen bana arka masaya geçince, arka masaya geçince sert diye uyar ver.
Rahatlaman gereken yerde söyleyeceğim. Tamam ama demoralize olma, tamam mı?
Ama böyle bağırarak değil.
Tamam bebeğim, ama sen de sert deyince bir anla, tamam mı?
Tamam.
Hadi güzelim. Birbirimize anlayışlı olur.
Hani o dünya şampiyonu olurken doğru anda doğru savunmayı yapıp doğru yumruğu attığın anları hatırlar bu.
Evet. Maç daha bitmedi. Bu sayıyı koparmam lazım yoksa tatsız hilmicem sayı alırız. Hakkımızda hayırlısı. Evet, hayırlısını nasip etmesini istedim. Sorun yok. Hadi.
Ogeday dört, Atakan üç. Tamam mı, devam mıdayız? Ogeday kazanırsa ilk turda düello onun için sonlanmış olacak. Atakan kazanırsa dört dörtlük eşitlik gelecek. İki isim de hazır. Atakan mı Ogeday mı? Ogeday mı Atakan mı? Birinci tur için artık nefeslerimizi tuttuk. Ve bu sayının kimden geleceğini bekliyoruz.
Bravo, bravo size, bravo.
Atakan, Ogeday
Dövüşüyor gibi unutma.
Bacak kol. Unutma. Ayağı unutma.
atışlara geldiler.
Abi biraz yukarı.
Çok iyi.
Ogeday ikiliyi düşürerek başladı. Atakan da ikili düşürdü.
Bir tane topu burada, bir tanesi masada, bir tanesi şeyin orada.
Bir, iki, üç. Ortaya doğru. Al onu ortaya git, ortaya.
Ogeday arka arkayı düşürdü. İki kaldı Atakan.
Çok iyi.
Ondan da bir ikili geldi.
Ogeday ortasına sakin.
Dörde
Abi
Bir tanesi
ikiler.
dövüşüyor gibi unutma pozisyonu.
masanın önünde.
Ogeday dörde birler.
Çok da şey değil. Tamam gel.
İlk masayı bitirdi Ogeday.
Çok sakin ve direkt, tamam. Dört tane var. Dört tane var. Dört tane var.
Yukarı.
Atakan.
Sakin, direkt.
Yukarıya.
Direkt.
Ogeday. Atakan ikili düşürdü. Ogeday sembolleri düşürüyor.
Az
Gel buraya. Kumda var bir tane.
Abi yukarı
farkla kaçırdı bunu
Buradakini al. Bir, iki, üç.
yukarı.
Atakan.
Şunları al.
Bir kaldı.
Sakin olur musun?
İkisini.
Sakin at. Daha bir şey.
Atamıyor. Hadi gel artık.
Sakin.
Sakin at. Bir tane topu var.
Atamıyor hadi.
Atakan
Yavaş.
Sert at.
olmadı.
Hadi gel.
Güzelim sert atar mısın?
Şimdi düşürdü.
Evet.
Haydi gel.
Sert at.
Haydi geldin.
Ogeday'ın altı sembolü kaldı.
Sert, daha sert.
Sakin. Kafasına.
Kanka üç tane bir masada.
Bravo.
Biraz daha sert atar mısın?
Bravo.
Arka arkaya attı.
Biraz daha sert atar mısın?
Abi sakin, pozisyonu bozma.
Yakalayabilecek mi rakibini?
Çok iyi.
Sakin sakin. Hah bu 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 bu. Kaçıracaksan bırak.
sekize altılar Ogeday kaçırdı.
Evet evet.
sekize beşler, sekize dörtler.
Tamam, biri masada, bir, iki, üç, dört. Biri masada.
Abi biraz da aşağı atman lazım.
Masadakini al.
Acele etme.
Devam.
yediye dörtler.
Ogeday üç öndesin. Sakin at. Tam hedef al.
Hizalan. Bacak omuzu unutma.
Ogeday.
Abi dövüş pozisyonu unutma.
Evet.
Dövüş pozisyonu unutma.
Ogeday üç kaldı.
Bacağı unutma.
Evet.
iki kaldı Atakan.
Ogeday ikisi kumda.
altıya ikiler.
Bir, iki kumda. Bir burada, bir de masada.
Vurdu düşmedi. Şimdi beşe
Tamam, güzel güzel, öndeyiz.
Bir tane
ikiler.
Ogeday sakin atar mısın?
masada, bir tanesi kum torbası arkada.
İsabetli.
Ogeday.
İsabetli.
Ogeday az farkla kaçırdı.
Bakma bakma bakma. Bak.
Bu da olmadı.
Sakin.
Atakan o da kaçırdı. Ogeday kaçırıyor, Atakan kaçırıyor.
Sakin at. Tamam al, sıkıntı yok, o da atamadı.
Evet.
Dörde ikiler.
Dörde ikisi, sakin ol.
Dörtte dört ne
Abi
İsabetli, sakin
olursun hadi.
hızlı topla gel.
sakin.
Ogeday son iki kaldı.
Sakin.
Olmadı.
Tamam, git at.
Şimdi bir. Üçe birler. Ogeday vurdu düşmedi. İkiye birler. Ogeday kaçırdı. Bire birler. Atakan risk aldı. Bir kum torbasıyla geldi. Atakan mı Ogeday mı?
At.
Olmadı. O Atakan Ogeday da kaçırdı. Hadi. İnanılmaz şeyler oluyor. Son sembol. Tamam mı devam mı?
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ogeday!
Odin! Odin! Kardeşim sana gelsin anne!
Ya harbiden bu normal bir şey değil ya.
Baba!
Ogeday!
Yapacağın iş değil ha.
Heyecan fırtınası devam eden bu mücadelede Survivor All Star'a
Böyle bir şey olamaz.
Yemin ederim çok kötüydü ya.
devam diyor.
Vallahi bunu bunu izlemek çok kötüydü.
Bir şey diyeyim mi?
Kaybetseydin harbi çok üzülürdüm ya.
İzlemeseydim daha iyi.
Şans bin defa geldi. Şans bin defa geldi.
Çok geldi. Hayırlı olsun.
Şey de atmadım ki böyle. Seri de atmadım biliyor musun? Durdum. Atamadı iki tane. Atamadım iki tane. Ne dedim sana? iki sıfırda.
Şimdi dedim başlıyoruz.
Adamsın. Aferin, aferin. Ama
Bir dahaki bireysel dokunmazlasam seni söyleyeceğim.
Daha dur, kampta kavgamız var.
Çok iyi mücadeleydi. Valla sonda alacağını sandım.
Hayır hayır.
O kadar. Oğlum altıya ikiydim.
Evet.
Sola da sekiz tane attım sola.
Boşalttım.
sekiz tane attım. Vurdum. Son bir inanılmazdı.
Ben de son biri öyle gelip hızlı atmadım biliyor musun? Bir tane aldım ben, iki tane almadım.
Gördüm onu.
Attım. Sonra döndüm iki attı aldım. İlkini attım.
Ben de orada iki vardı. Sen bir attığında ben de dedim, bak bekledim, sakin atacağım dedim.
Evet sen iki atamadın.
Atamadım. Tamam dedim, attım. Tak tak. Böyle koştum direkt.
Yani nasip yani bu, anladın mı?
Sen şunu yaptın mı görmedim. Line'ın arkasına geç.
Yok yapma. Yok yapmadım. Onu yapmadım. Bu sefer geldim, durdum, attım, yanından geçti. Bu sefer onu yapmadım yani. Gel belki yapsaydım olurdu.
Belki yapsan olurdu. Ama çok güzeldi yani.
Eyvallah, tebrik ederim.
Hikayeli oldu.
Kaliteli bir mücadeleydi yani.
Bold Pilot'ı izledim.
İzledim, geriden gelen.
<laughs> Bu sefer de bende oldu.
Daha düşünmedim.
Hırslı bir şekilde oraya gel. Çok iyi hissediyorum. Bak gerçekten. Alacağız. Hadi kızım son kez. Hadi.
İki şampiyon.
Ne olursun.
Bir round tamam.
Ne olursun.
İnşallah.
Sevgili seyirciler, düelloda ilk turda bir heyecan bitti. Sıra diğerinde. Atakan Ogeday karşılaşmasında Ogeday Survivor'a devam dedi. Merve Hilmicem karşılaşmasında Survivor'a kim devam diyecek? Hazır.
Haydi Merve.
Hilmicem, Merve süratle mücadeleye başladılar. Kaybedecek bir saniyeleri bile yok. Ama kaybedecek bir Survivor'ları var. İkisi de ellerinden geleni yapıyor. Hilmicem önde, Merve hemen arkasında.
Haydi ekstra sakin.
Seçtiği atışlarda iddiasını sürdürüyor Merve Aydın.
Kafasına görerek.
Avantajda Merve'den yana. Şimdi ikisi de düşürdü, eşitler. Hilmicem düşürdü.
Şu dört çok güzel.
Evet al gel
İki tanesi
Fark
dördünü.
orada, iki tanesi masada.
bir.
Bravo hadi. Bir öndesin. Sade bir.
yediye altılar. Merve'nin yedi, Hilmi Cem'in altı. Hilmi Cem'in beş.
Evet. Evet.
Merve de düşürdü. Hilmicem'in dört.
Evet.
Merve'nin altı. Hilmicem'in iki kaldı.
Bir tanesi masada.
altıya ikiler.
Haydi İlmi.
Merve, Hilmicem. Merve beş. Vurdu düşmedi Hilmicem, vurdu düşmedi. Merve dört.
Onda iki var. Sende dört. Hadi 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 hadi.
Hilmicem kaçırdı. Dörde ikiler.
Merve üçe ikiler. Hilmicem bir. Merve kaçırdı. Hilmicem kaçırdı. Hilmicem ilk masayı bitirdi. Merve iki. Bir kaldı Merve'de. Atışlara başlıyor Hilmicem.
Daha yay, daha, daha güçlü.
Merve düşürdü. Hilmicem bir. Hilmicem iki. Merve Aydın geldi. Hilmicem üç. Merve az farkla kaçırdı. Hilmicem dört. Atarsa kazanır. Merve'nin hızlı olması lazım. Hilmicem az farkla kaçırdı. Merve. İstediği atışı yapamadı. Merve'nin bir an önce isabete ihtiyacı var. Hilmicem olmadı. Merve de kaçırdı. Dörde birler.
Kumlarını sil onun bir. Onun kum, kumlarını bir sil.
Dörde ikiler. Hilmicem kazandı. Dört dört oldu skor.
Bravo oğlum.